Herkese merhaba. Sevgili dostlar, bir insan düşünün. Vermek istediği mesajı sürekli yargılayıcı, eleştirici ya da suçlayıcı bir şekilde ileten. Örnek, yatağını toplamıyorsun, çok sorumsuzsun diye. Kendinizi nasıl hissederdiniz? Eminim kötü. Çünkü davranışınızdan öte karakterinize yönelik yapılan ya da iletilen bir mesajdan bahsediyoruz. İşte burada ben dili ve sen dilinin önemi ortaya çıkıyor. İnsanların kişiliklerine değil davranışlarına yönelik mesajlar vermek istiyorsanız lütfen ben dilini kullanın. Ben dili eleştiriden, yargıdan ya da suçlamadan uzaktır. Örneğimizde sorumsuzsun, yatağını toplamıyorsun demek yerine yatağını toplamadığında üzülüyorum demek daha etkili olacaktır.